Veli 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 Hozatlı Veli, yiğitlik yolunda bir garip deli. Veli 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 Dersimli Veli, dost yoluna giden bir garip deli.
Ağzına yüreğine sağlık. <clears throat> Sevgili Bilal, yazdıklarını hemen müzikleştiriyor musun?
Ben de beraber oluyor. Ya önceden yazıp sonra besteledim hiç olmadı.
Yani
Yani melodisiyle beraber çıkıyor. Daha doğrusu sazımı elime aldığım zaman bir melodi böyle şekillenmeye başladığı anda sözü de şekilleniyor. Sonradan sözün üzerine daha tabii detaylı bir çalışma yapıyorum. Tekrar gözden.
Ara Güler'le Fransız bir halk bilimcisi Anadolu'yu dolaştıklarında Aşık Veysel'in köyüne de gidiyorlar, kalıyorlar bir müddet. Ara Güler'le birlikte soruyorlar Aşık Veysel'in hanımına ki nasıl yazıyor Veysel, gözleri görmüyor, yani birine yazdırıyor mu falan diyor. Nasıl çıkıyor bu eserler, bu türküleri? Diyor ki geceleri diyor, yattığı zaman diyor, yatakta diyor, bir bakarsın diyor, arının oğul verdiği gibi sesler gelmeye başlar diyor. <laughs> Korkunç bir benzetme değil mi?
Gerçekten arının oğul vermesi.
Bir üretme var. Arının oğul verdiği gibi ses çıkarırdı Veysel diyor. Öyle yazıyordu diyor.
Öyle.
Öyle diyor. Yoğunlaşıyordu.
Ya o büyük ozanların farkı o işte. Yani kağıt kalemi çoğu tanımazdı bile. Yani yüreğinden içinden geldiği gibi. Belki kendileri bile yazmazdı. Sonradan birileri kaleme alırdı. Onlar söylerdi.
BİLAL ERCAN bütün televizyonlara çıktı.
Ben ozan değilim. Beni karıştırma lütfen. Ben türkü söylemeye çalışıyorum. <laughs> Ozanlık çok üst bir makam.
Peki bu türküler, Bilal Ercan'ın türküleri zaman içerisinde kalbur üstünde kalacak ve anonimleşecek olanlar değil mi? Mahsuni'yi nasıl süreç kalbur üstünde tuttukları kadar Mahsuni olacak. Bir anonimleştiği kadar o türküler.
Muhakkak.
Henüz türkü diyoruz ama daha bunlar anonimleşmedi değil mi? O tada ulaşmadılar.
Ya tabii yıllar içerisinde bu türkülere farklı yorumcular farklı kimliklerini katacaklar, farklı renklerini katacaklar. Anonimleşme süreci, gerçi gelişen teknolojide bu çok kısaldı gibi görünse de gene de çok uzun bir süreç. Yani eskiden Ozan türküsünü söylüyordu, onu işte yakın köyden gelen öbür Ozan duyuyordu, o söylüyordu derken yayılıyordu. Bunun bir türkünün kalkıp işte iki vilayet öteye gitmesi belki 100 yıl sürüyordu.
Ve ticariyen çok öne çıktı.
Şimdi burada şu an bakın İsrail'den telefon geldi. Yani dünyanın neresinden neresine. Biraz daha beklersin işte Japonya'dan eğer yayını izleme şansı varsa pekala arayabiliyor. Burada söylediğimiz bir türkü bir anda topluma ulaşabiliyor. Ama bu anonimleşiyor anlamına geliyor mu? Kesinlikle gelmiyor. Onu duyuyor. Türkünün anonimleşmesi türkünün duyulması demek değil.
Onun halkın her kesiminin kendi yüreğinden bir şey katmasıdır o türkü anonim. Artık sahipsiz hale. Kaynağı zaten anonimleşme sürecinin tarifinde denir ki türküler kaynakları itibariyle ferdidirler. Yani bunu bir insan yaratıyor. Yani uzaydan ortamıza düşmüyor. Ama gelişen zaman içerisinde o türkü söyleyen herkes kendi bulunduğu yörenin özelliklerinden bir şey katarak, kendi duygusundan bir şey katarak öyle bir hale geliyor ki türkü zaman içerisinde artık kaynağının kim olduğunun önemi kalmıyor. O türkü topluma ait bir türkü haline geliyor. İşte o zaman anonimleşmiş oluyor. Şimdi iletişim araçlarıyla bir anda duyuruyorsunuz ama sadece duyuruluyor, anonimleşmiyor. Anonimleşme gene de belki eskisi kadar değil ama uzun bir süreç istiyor.
Evet. Tabii bu ticari kaygılar, ticari kaygılardan kaynaklanan hemen günübirlik yazılan şeyler de oluyor. <clears throat> Bir Yunus'u, bir Pir Sultan'ı, bir Karacaoğlan'ın onların bir ticari kaygısı yoktu ama
Ne teklifler geliyor. Tabii canım, yani düşünebiliyor musun? Karacaoğlan şiirini yazıyor, diyor ki ya bunu kaç tane solist okur acaba? Ben ne kadar telif ücreti alırım falan diye düşünebiliyor muydu diye düşünüyorsun.
para kazanır mı?
<laughs> Şimdi sipariş geliyor. Biz bunu birçok vesilelerle dile getiriyoruz. Hocam bir kaset yapıyorum. Buyurun. İşte sizinle bir türkünüzü okuyacağım. Hay hay. Hangisini? Yok, yeni bir şey var mı? Nasıl bir şey istiyorsun? <laughs> Ben makara başlıyor şimdi burada. Nasıl bir şey istiyorsun? Valla hocam damar olsun. Şirdan olmaz mı? Yok hocam damar olsun. Damar yani çok dokunaklı olacakmış ne? Kaç kıta olsun? Ben başlıyorum artık, ne yapayım? O böyle bir talebe artık dalga geçiyorsun. Yani ciddi bir cevap ne verebilirsiniz? Kaç kıta olsun? Şu kadar kıta. Peki hangi makamdan istiyorsun? Şu makam olsun. Güzel. Rafın üstünden mi olsun, altından mı olsun? Fiyat fark eder çünkü. Yani iş bu hale gelmiş. <laughs> Sipariş. Tamam akşama gel al türkünü.
Peki <laughs> biz bir sanatçı program yapımcısı dayanışması da yapalım mı?
Hay hay.
Şimdi Bilal Ercan birçok programa çıktı. Benim gibi program yapanlar tabii biz program yapmıyoruz. Bu işin hakkı Ümit Kaftancıoğlu'ydu. Bu işin piri oydu sevgili Ümit Kaftancıoğlu. Toprağı bol olsun. Nisan ayında andık, onun ölüm yıl dönümüydü. 23. yılıydı sanıyorum katledilişinin. Veya TRT bile unuttu Ümit Kaftancıoğlu gibi bir halk bilimcisini, Anadolu kültürünü bilince çıkaran bir ustayı. Flash TV'de sanıyorum bir programa başladım.
Programa başladım.
Ne zaman yayınlanacak?
Pazartesi günü sanıyorum ilk bölümü yayınlanacak.
Bilal Ercan sevenlerine duyurulur.
Yani orada Hem türküler söyleniyor, hem Anadolu'nun içerisinden çıkmış halka mal, demin anonim dedik. Sadece türküler anonim değil, bir de anonim yalanlar var. Bir kaynaktan çıkmış halkın arasına gelmiş.
Değil mi?
Böyle
Ben ona gelecektim, zamanımız daralıyor diye onun için gelmedim.
mukallitlerin hikayelerinden bölümleri anlatıyorum. Konuklarımızla bir şeyler paylaşıyoruz.
Derliyor musun o tescilli yalanları?
Benim yıllardır yaptığım çalışmalardır zaten. Onlar bu program vesilesiyle de işte bir kitaplaştırmayı düşünüyordum ama her programda da böyle bir iki tane örneğini anlatıyorum. Şimdi bile bir tane kısa bir şey anlatayım.
Buyur.
Çok kısa. Bir de yalanların birçoğu olmuş olaylar, yani gerçeklerde yaşanmış acı mizah tarzı. Ankara'nın bir Çin Çin muhiti vardır. Bu Çin Çin muhitinin eski muhtarı, uzunca yıllar muhtarlığını yapmış rahmetli Binali Atik, ama halk arasında bilinen ismi Kırkız Bino. Binali Baba'nın ben çocuklarıyla da cana can dostlarım tanışırım. Çok mukallit, çok zeki, okuma yazması yok ama yıllarca muhtarlık yapmış. Derken 12 Eylül oluyor. 12 Eylül oluyor, bir gün Çin Çin mahallesinin camisinin halıları çalınıyor. Halılar çalınıyor. Bir binbaşı askerlerle beraber geliyor. Vay efendim, kim çalar ulan, caminin halısı çalınır mı? Kimdir bu? Bulun edin derken diyorlar ki muhtarı çağırın. Mahalleli de binbaşı uyar. Binbaşı da biraz mukallit taraf var. Diyorlar ki komutan diyorlar, buranın muhtarı namı diğer Kırkız Bino çok mukallittir. Çok da can bir adamdır diyor. Sen biraz ona takıl diyor. Bir ön bilgi veriyorlar. Binali Baba gelir gelmez binbaşı kükrüyor, diyor ki sen misin diyor Binali Atik. Benim komutan diyor, buyur. Diyor ki sizin Eleviler diyor bu caminin halılarını çalmışlar. Derhal o halılar geri gelecek deyince Binali Baba böyle bir bakıyor. Diyor ya komutan sen dili ne söyler ya diyor. Osmanlı diyor kılınç zoruyla 600 sene bizi camiye sokamadı. Bir halı için gireceğiz.
<laughs> Peki.
Bu tarz hikayeler var.
Evet, evet, çok güzel. Bunların derlenmesi gerçekten. Sazı gene eline al.
Alayım değil mi?
Bir türküyle bağlayalım. Kürtçeyle mi bitirelim?
Bir Kürtçe artık benimle özdeşleşen Medya TV izleyenlerin de yakinen bildiği bir türkü. Daye daye daykamın, daykamın velatimin, ezviro brindarım, tübbe dermanimen.
İyi ki geldin Bilal Ercan. Ayaklarına sağlık diyorum. Sevgiyle ve dostlukla kal.
Geldim, şeref buldum.
Işığın hiç eksilmesin diyorum.
Teşekkür ederim.
Ve bize ışık tutmaya devam et.
Benim ışığım sizlersiniz, asla eksilmezsiniz.
Evet sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. 12 Temmuz'da görüşmek umuduyla diyorum. Sevgiyle, dostlukla ve barışla yaşayın diyorum. Söz sende.
Dayı çüküm pür merim hatta rudinerim meske ezveki şerim berde eserim velat meske ezveki şerim berde eserim velat dayı dayı daykamın daykam velatimin ez hiro birindarım tübü bedermanimin ez hiro birindarım tübü bedermanimin. Dayı mevi tüp çükil seri çiya çirek Dayı mevi tüp çükil seri çiya çirek İzar yeme çav beleki berde eserim velat İzar yeme çav beleki berde eserim velat Dayı dayı daykamın daykam velatimin Dayı dayı daykamın daykam velatimin Ez hiro birindar tübü bedermanimin Ez hiro birindar tübü bedermanimin. Ne derevim ez rastım hezar salım ben destim ne derevim ez rastım hezar salım ben destim bese dayı ez vestim berde eserim velat bese dayı ez vestim berde eserim velat dayı dayı daykam daykam velatimin ez hiro birindarım tübü bedermanimin ez hiro birindarım tübü bedermanim.
Bir daha devam edelim.